Evet. Herkese Douai'den, Fransa'dan selamlar.
Fransa'dan,
Evet. Herkese Douai'den, Fransa'dan selamlar.
Fransa'dan,
Evet, Hasan abinin yerindeyiz. Douai'de. Hasan abi buranın adı ne ya? Douai. Bu dükkanın adı ne? Şey. Delicious Douai. Yani lezzetli Douai. <laughs> Abim burada döner. Başka ne yemekler var abi? Izgara var yine. Hasan abim Maraşlı, herkese Douai'den selamı var. Şimdi sen yarın ne yapıyorsun bize?
Yarın am yani kavurma dürümü var, nohut dürümü var am.
Baş...
Yanında ayran var, sodalı ayran. Lahmacun var, sarımsaklı Antep işi am.
Oh.
Bekleriz sizi am ha.
<laughs> Herkese buradan selam var. Şu Türk Türkmen kardeşimden de var. Iraklı. Ablamdan da var. Hadi görüşürüz Hasan abi. Evet, yağmurda ıslandık. Ee, doğayı Duyu. Ee, Duyu'dayız. Buraya Duyu diyorlar. Yağmurda ıslandık. Suyumuzu da verdi sağ olsun Hasan abi. Evet, şu an Doyu, Duyu'nun merkezi. Evet. Böyle biraz yağmur yağdı bugün Duyu'ya. Evet, birkaç yemek yiyecek yer keşfettik. Yarın oralara gideceğiz. Hava yağmurlu. Evet, buradan otobüsler geçiyormuş. Şimdi bunu bir bunu bile bir keşif yapabiliriz. Bakalım, oturuyorlar burada. Evet, organizasyonun şeyleri her yere asılmış burada. Organizasyondan herkesin haberi var. Habersiz değiller. Organizasyonumuz iki gün sonra başlayacak. Evet. Organizasyonumuzun afişleri burada var. Bir pastaneye geldik. Evet, burada böyle şeyler var. E, boncuk dedik, geldik. E, güzel bir yer burası. Evet, Duo'da akşamları bir şey yok. Yani herkes evlerine çekilmiş. Boş sokaklarda yürüyoruz. Buraya gündüz gezeceksin. Evet, karşımızda bir kilise gibi bir şey. Pierre Miyer diyor ama buraya birazdan gideceğiz. Kilise nerede acaba? Ha, burada. <laughs> Evet, buraya Befrui Dedui diyorlar. Allah Allah. Ne anlama geldiğini bilmiyorum ama yani eski kilise mi? Eski yapı mı? Öyle bir şey. Oo, güzel mimarisi var. Hava da yalnız iyice serinledi. Hmm.
Evet. Arkamdaki yerin ne olduğunu keşfettik. Belediye sarayı ve çan kulesiymiş. Yani eski belediye burası. Douai'nin eski belediyesi. Böyle bir şey. Belediye binası tam şehrin merkezinde. Ama çok eski yapıları var bu şehrin ya. Çok eski. Evet. Douai'de bir şey daha var. Justice de Palace. Büyük ihtimal Justice Sarayı. Acaba Justice kim? Kimin sarayı? Daha çözemedim. Evet. Nehre doğru gidelim. Evet. Douai'nin deresi. Gördüğünüz gibi. Ama buraya gelin <laughs> kokulamayın. <laughs> Leş gibi. Arkadaş kanalizasyonu buraya mı akıtıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gerçi bu evlerin kanalizasyonu nereye gidecek zaten? Tam buraya akacak. Bu evlerin kanalizasyonu nereye akabilir? Burada bir sürü şey yazmışlar. Nerelere gidiyor acaba bu yollar? Ha böyle. Evet, bu derenin adına Kokulu dere koydum. Ördekler. Ördekler fena. Ördekleri de var da. Arkadaş. Leş gibi kokuyor, leş. Leşçi Bedir. Leşçi Bedir Köprüsü. Pardon, deresi. Ya dereyi de iyi kokmuyor. Kötü kokuyor. Büyük ihtimal bu evlerin kanalizasyonu bu dereye akıyor. Kesin. Evet. Hotel du Maison des Association. Aa, ne demek acaba? Bilmiyoruz ki arkadaş bunlar dilini. Ama burada da böyle de bir yer var yani. Tepesinde bir bayrak var ama çözemedim. Evet, Douai'deyiz. Buraya Douai diyorlar. Fransa'nın Paris'e ve Lille arasındaki şehri. Milli takımımız antrenmanda. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Burada çalışıyorlar. Çok harika bir tesis. Arkada Amerikan futbol sahası var. Şurada tenis kortları var. Onun yanında bir tane daha hokey sahası var. Muazzam tesis. Yanları böyle çitle yapmışlar. Yani oradan izleyebiliyorsun. Çok kolay. Yan taraf tren istasyonu. Yani tribün yok. Mis gibi tesis. Evet. Hasan abinin yerindeyiz yine. Çocuklarımız burada yemek yiyorlar. Evet. Delicious Douai. Afiyet olsun hepinize. Afiyet olsun diliyorum. <laughs> <laughs> Afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet olsun hocam.
Evet, mekan bu şekilde. Evet. Latif kardeşim aldı bizi.
Allah Allah razı olsun.
Gezdiriyor. Şimdi hat almaya gideceğiz. Latif anlat, kaç yıldır buradasın ya?
Ben sekiz seneye geliyor.
Nerelisin? Kerkük mü?
Ben Kerküklüyüm.
Buradan Kerkük'e selam gönderelim. <laughs>
Selam. on bir senedir gitmemişim ben.
Öyle mi?
Ee, memleket.
Türkiye'ye de selam.
Hepsine, hepsine selam olsun.
<laughs> Evet. Douai şehir turu.
Döner kavşakta Boulevard de la Betuwe istikametine doğru üçüncü çıkıştan çıkın.
Girdiler içeriye. Doğası çok iyi. Douai'nin doğası.
Döner kavşakta Boulevard Faidherbe istikametine doğru ikinci çıkıştan çıkın.
Upuzun ya, neyse kilise falan işte. Acayip.
Peki. Şey olan değil mi? İniyorsun aşağıda bir salon.
Okey sahasına giriş.
Karşısında değil mi? Yer altında olan.
Yok şeyde.
Bu şekilde.
Tamam.
Şu anda bizim oralarda yıllık
Hayır, dur sana tarif edip sen bilirsin. Çok büyük bir salon. E, Sanko'nun e, olduğu bir dakika. Yok yok. Sanko'nun o Antep'te şeyde değil. Genelde değil. Sanko'nun e, var ya. Harikalar Diyarı mı ilk şey mi? Masal Parkı.
Ee,
Önce Sanko'yu geçen yirmi beş Aralık'ı geçiyorsun ya ne?
Harika, e, Masal Parkı sonra
Sonra Masal Parkı'nda iniyorum, tamam mı? Sağa dönüyorum. Sanko'ya değil.
Evet. Burada bir park var. İsmi çok uzun. Anlatamayacağım fakat e, orada yoga mı bir şey yapıyorlar. Acayip. Ee, burada bir kişi de fotoğraf video çekiliyor. <laughs>
Buradan gelmedik bir sonrakine.
Oo, park iyiymiş. Ördekler de var.
Harika bir park. Evet, ne kadar sessiz bir yol. Zaten Fransa, İsviçre, Almanya, Belçika, Hollanda. Bu ülkeler Temmuz, Ağustos aylarında kendi ülkeleri çok sıcak olmadığı için sıcak ülkelere tatile gidiyorlar. Yani şeyler gibi, göçmen kuşlar. Sokaklar hep böyle sessiz, kimse yok. Panjurlar kapalı, tatil modundalar. Douai şehri de aynı şekilde. Evet, Gare de Douai'nin karşısındaki otobüs istasyonundayım. Otobüsle biraz şehir turu yapasım var burada. Bakayım. Akşam akşam. Ve böyle bir bekleyenler var. Burada mobility falan demiş. Allah Allah. Yani bunu da çözmem lazım. Gare de Douai. Bu şekilde otobüs geliyor. Eveole. Evet, Eveole firmasının geliyor otobüs. Şu numaralı şey. Hepsini ee, tek geziyorum şu an. Hastane merkez otobüsü. Burada bu ne anlama geliyor acaba? Bu burada da değişik bir durmuş. Koymuşlar onu. Evet, burada bekliyoruz. Bakalım otobüs rotalarını biraz çözeceğiz. Evet. Vanilyalı yoğurt muzlu. Var ya. Harikaymış ya. Ne bunun markası? Yoğurt krakü. Şöyle. Değişik. Evet, günaydın. Otelimizdeyiz. Ça va bien. Nasılsın? Bonjour. Günaydın. Ee, bonsoir. Monsieur, madame. Herkese Fransa e, Douai'den selamlar, saygılar. Evet. Fransa Douai'de maskotlarımız da hazır. Okey müsabakasına maskotlar ve küçük bir minyatür okey sahası yapmışlar. Maskotlar çok güzel gözüküyor. Ee, turnuva başlayacak. Evet. Hokeyciler burada hazır. Minyatür sahada hazır. Çok güzel yapmışlar burayı ya. Hava veriyorlar buradan.
Evet. Çocuklar bakın bu alanda çok güzel yapmışlar burayı. Arkada da minyatür maskotlar var. Çocuklar okey oynuyorlar. Çok beğendim bu şeyi. Sponsorlara falan devam. Evet. Takımımız hazırlanıyor. Team Türkiye. Kızlarımıza güveniyoruz. İnşallah başaracaklar. Hazırlanıyorlar. Allah kolaylık versin hepsine. Evet. Resul babamla Aldi'ye geldik. Bakalım. Aldi mi? Almadı mı? <laughs> Evet, Aldi bunların e, marketleri. E, BİM gibi de daha kaliteli sanki. Ben Lidl'ı biliyordum da Aldi'yi biliyorum, bilmiyorum. Bonjour. Ve Aldi'ye girelim. Resul abimle Aldi'ye girdik. Evet, böyle bir yer. Birazdan bakacağız fiyatları nasıl. Aldi'de fiyatlar yumurta onlu üç yirmi dokuz. Fiyatlar euro olarak. Evet, cappuccino iki euro. Şunlar karamel falan. Evet, çikolatalar üç var. Şu kaç gram? beş yüz gram galiba. Mısır çerezleri var. Ardından burada erik, kuru erik var. Ceviz var. Fantalar var böyle kutu kutu.
Serkan malı buldum gel.
Evet. Resul hocam çikolata reyonunda. Onun yanına gideceğim şimdi. Çikolataları bulduk. Çikolataların fiyatları bu şekilde. Aldi'nin durumu bu. Bu şekilde her türlü meyvedir şeydir var burada. Evet, günaydın. Kahvaltı için kalktık. Otelimizde bugün kahvaltımızı yapacağız. Ee, kahvaltımızı sizlere göstereyim. Kahvaltımız bu şekilde. Peynirler var. Böyle burada meyve yoğurt yapabiliyorsunuz. Kahve var. Burada şaraplar var. Ardından kruvasan var, kek var. Bu şekilde. Böyle çeşitlerimiz. Ekmek var. Ardından burada yumurta var. Bu şekilde. Evet, bu bölümde de kruvasanlar var. Ekmek var. Burada kahve var. Şu çaylar güzel. Bunları kullanabiliyorsun buradan. Sıcak su alıyoruz. Böyle. Buradan da portakal suyu. Bunu çok sevdim zaten.